Merhaba Lavin.
Merhaba.
Ne yapıyorsun Derin'le bugün?
Temizlik.
Temizlik mi yapıyorsunuz? Arkadaşlar Derin ile Lavin bugün oyun alanı temizliyorlar. Derin'le arkadaşı Lavin bugün video çekmek istedi. Biz de kırmadık onu, değil mi Derin? Ne yapıyorsun Derin? Bakayım mı sana?
İçeriği çok temizledim.
İçeri temizledin mi? Bakabilir miyim evine Derin? Arkadaşlar şu an Derin'in temizlediği eve bakıyorum. Sıkışmam inşallah. Aa, çok temizlemiş Derin. Çok güzelmiş. Buradan çıkalım mı şimdi Derin?
Lale. Efendim. Ben geleceğim, bekle beni.
Hadi çıkalım. Nasıl çıkacağız Derin buradan? Ben nasıl çıkacağım?
Ebru abla, bir şey istiyorum.
Nasıl çıkacağım? Böyle mi çıkacağım Derin?
Bu tarafı bitirdim.
Aa, Derin çıktı camdan. Ben çıkamıyorum. Ben de buradan çıkayım. Şu an çıktım. Derin neredesin? Evet Derin. Çok güzel düzenledi. Arkadaşlar buralar çok dağınıktı. Derin'le arkadaşı topladı. Derin. Sen neleri düzenledin kızım? Bu bebekleri sen mi böyle yaptın?
Hadi. Ebru abla bak şişirme pompası.
Evet, şişirme pompası balon için. Derin sen neredesin?
Değil bak şişirme pompası. Piu, piu. Bunu nereye bırakayım ya? Bu oyuncak. Ebru abla abla yeni şeyler almış.
Yeni şeyler mi almış oyun alanı için? Bakabilir miyiz?
Evet.
Aa, aa.
Süslemek için de bir şeyler almış.
Arkadaşlar oyun alanı süslemek için yeni oyuncaklar almışlar. Bakabilir miyiz? Bunlar da hayvanlar. Çok güzeller. Bir dahaki geldiğinizde oynarsınız.
Bir de şişirme pompası.
Derin. Başka neler kaldı? Derin. Tam hız devam, yorulmadan oyun alanı topluyor.
Zaten bir tane çocuk şimdi bize yardım.
Evet. Derin de burada bir tane toka buldu. Başkasının tokası takmıyoruz Derin. Lavin.
I love you.
Evet. İsimlerinizi karıştırdı. Bakalım. Derin.
Bir de love you dedi.
İstersen arkadaşına biraz oyun oyna Derin.
Bakalım dedi.
Derin. Lavin'e biraz oyun oynamak ister misin?
Dedi bunlar burada. Bu şey burada.
Arkadaşlar çok temizlemişler değil mi? Sadece burası kaldı. Buradaki dağınıklık kaldı. Onları da torbalara, hurçlara doldurmuşlar. Burada bir sürü çöp vardı. Şişe vardı, cam şişe vardı. Derin biraz oyun oynamak ister misin arkadaşınla?
Durun şimdi oynanınca her yeri kontrol edelim.
Her yer pırıl pırıl. Şu an oyun oynayabilirsiniz.
Kontrol edeceğiz burayı, kontrol.
Kontrol mü edeceksiniz daha?
Sonra bunlar için kontrol edeceğiz.
Tamam. Derin de buraları kontrol edip temizse oyun oynayacak. Değilse oynamayacak. Maşallah kızıma.
Balon var mı acaba?
Kızım aynı performansı kendi evimde de senden bekliyorum, tamam mı? Bundan sonra annenin evinde temizle, olur mu? Söz mü? Temizlemezsen. Derin. Yukarı kata çıkalım mı? Anneciğim ben çıkarsam kırılır mı burası?
Evet. Yok.
Kırılır mı?
Yok kırılmaz, sağ, sapa sağlamdı. Ben, ben buraya çok gelmişim.
Sapasağlam mı? Şu an Derin'le arkadaşı adımlardan gidiyorlar. Şöyle bir alan arkadaşlar. Buradan da kayacaklar.
Baba ben çıkıyorum.
Çıktınız mı? Kayın bakalım.
Vay!
Evet. Anneciğim salıncağa binmek ister misin?
Hadi bari.
Aa, tahterevalli Lavin.
Ben çıkabiliyorum.
Evet. Derin Lavin'i havaya kaldırdı. Bakalım kim kazanacak. <laughs> Güzel mi kızlar? Derin. Güzel mi? Ama bu size göre değil, biraz küçük sanırım değil mi?
Evet, sana.
Çünkü siz büyüdünüz artık.
Evet ama biz ondan da oynarız.
Evet.
Ebru abla, keşke balonları da getirseydik, şişirme poposuyla şişirir.
Tahterevalli mi? Efendim Lavincim. Değil mi? O zaman yarın geldiğimizde balonlarımızı getirelim mi buraya? Oyun oynarız.
Aha, balon alalım ilk önce, sonra da şişirir.
Tamam. Evet. İki tane balık var değil mi? Hangi balık senin? Mavi mi? Yeşil de Lavin'in. Şu an balıklara bindiler. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Derin hadi sen de bir şarkıyı söyle.
Kırmızı balık gölde kuyruğunda yüzüyor. Balıkçı amca geliyor. Oltasını atıyor. Kırmızı balık iyi.
Kızlar ne yapalım şimdi, şu oyuncaklarla oynayalım mı? Bir sürü oyuncak var burada, bebek oyuncak.
Ay bu benim ayıcığım. Oraya koydum.
Bakayım ayıcına. Lavin ayıcını burada unutma, tamam mı? Unutursan bak burada kalır. Derin hemen sahip çıktı Lavin oyuncağına. Bu Lavin'in şahsi oyuncağı.
Ben, ben oynayayım.
Arkadaşlar bebeklerle oynayalım mı Lavin? Lavin bebeklerle oynayalım mı?
Oynayalım.
Derin hala balıkta. Derin kırmızı balıkta kaldı şu an.
Arkasını tık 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 tık.
<laughs> Lavin.
Şimdi ben buraya gideceğim.
Nereye gideceksin?
Ben de oyunuyla gideceğim.
Git bakalım.
Hi ho hi ho.
Dikkat et kızım, tamam mı? Arkadaşlar siz burayı beğendiniz mi? Şöyle kocaman bir ev var kule şeklinde. Şöyle küçük bir oyun alanı. Oturduğumuz bir kafede. Çok güzel, çok mantıklı. Çocuklu bebekli anneleri için yani güzel, güzel düşünmüşler. İyi fikir.
Da.
Ben beğendim.
Da.
En azından ben çayımı kahvemi içerken benim çocuğum da burada güzelce eğlenebilir.
Gel gel. Burada zaten bak,
Derin şu an arkadaşıyla yer değiştirdi.
bak ne yaptım.
Evet, Şirin Baba da Derin'in kucağında. Bakabilir mi Şirin Baba'ya Derin?
Ebru ben kendim izinli olunca biz Nail teyzelerde kalırız.
Göstermiyor bana. Şu an Şirin Baba'yı Derin salıncağa bindirdi. Nait teyzelerde mi?
Aha.
Kızlar ne yapıyorsunuz? Kemer mi bağlıyorsunuz Şirin Baba'ya?
Dedim kemer yok ki.
Evet. Güvenliğimiz önemli arkadaşlar.
Bu şirin değil.
Yoksa düşeriz değil mi?
Bu şirin baba değil, güçlü.
Kafamız kırılır, ayağımız kırılır.
Şirinini seven.
Evet.
Derin, Şirin babayı sallamadın ama anneciğim. Sallamadan çıktın. Derin. Nerede eğlence Derin orada.
Sallanıyordu, çok ağlıyor.
Evet Derin, arkadaşını seviyor musun? Lavin'i seviyor musun? De Lavin, Derin'i seviyor musun?
Seviyorum da saçım bozuldu Ebru.
Özlemiş miydin bizi? Saçın mı bozuldu? Yaparım ben, tamam mı? Siz biraz oynayın.
Tokam sende kalabilir mi?
Tabii ki bak Derin de kostüm bende. Evet.
Kal.
Derin. Sen arkadaşını görünce biraz şımardın sanki. Derin. Lavin hala tokasını çıkartmaya çalışıyor. Derin.
Al.
Arkadaşlar Lavin'in tokası. <laughs> Derin. Ne yapalım şimdi? Eve gidelim mi artık Derin?
Hayır, bu burada sallanıyor.
Burada sallanıyor mu?
Evet.
İstersen sen de biraz sallan Derin.
Ha, o baksın.
Ya da anneciğim Şirin babaya bir tane oyuncak getirelim mi buradan?
Hayır.
Getirmeyelim mi?
Seviyorum.
Sevmiyor mu? O zaman Şirin baba biraz yeşil balıkta oynasın.
Hadi açma.
Derin, Şirin babayı arkasına bindirdi. Önüne aldı şimdi düşmemesi için. Lavin de şu an mavi balığa bindi.
Dedenin balığına.
Evet, Lavin Derin'in balığına bindi. Derin de Lavin'in balığına bindi. Renkleri değiştirdiler şu an.
Bu ton balığı çok.
Paylaşmak güzel değil mi Derin? Eve girelim mi şimdi Derin?
Hayır.
Niye?
Olmaz.
Olmaz mı?
Annem beni getirir mi?
Evet. Derin beni evine almıyor arkadaşlar. Küstüm Derin. Annem bak dışarıda kaldı. Kış günü hasta olur burada. Derin.
Süper kahraman.
Derin bakar mısın buraya? Derin.
Dedektör beni de al.
Şirin baba mı uyuyor orada?
Evet, şimdi baba uyuyor. Bay bay, kışta soğuk oldu dındın.
Evet. Anneciğim üşümeye başladım ben ama.
Gel Ebru abla.
Aa, bu cadı evi olabilir mi Derin? Arkadaşlar bu cadı kulesi olabilir mi sizce?
Cadı kulesi.
Derin zaten bugün biraz cadılara benziyor.
Gel, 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 gel.
Akşama kadar da bugün evde arkadaşıyla cadılık oynadı. Değil mi Derin?
Evet. Hem de uyuduk mışıl mışıl.
Evet, bir de sonra birlikte uyudular. Derin uykusunu almamış gibi arkadaşlar, görüyor musunuz?
Gel, gel bizim evimize gir. Ay kucak burada Şirin baba.
Geleyim mi ben de?
Gel, gel, gel evimize hoş geldin.
Geleyim mi evine? Karanlık burası Derin ama yerim yok ki burada.
Ama
Derin tamam.
<laughs> bak camı açayım.
Aa, Derin camı açtı şu an. Diğer camları da aç bakalım Derin. Arkadaşlar evimiz iki odalı.
Oy.
Bir de koridorumuz var. Değil mi Lavin?
Bu da bizim mutfak koridoru.
Evet.
Orada uyuyoruz gece sabah. Sonra da burada gece sabah uyuyoruz.
Hı hı.
Biz hiç uyanmayız. Horoz bile uyusa hiç hiç
Lavin ne diyorsun sen?
horoz bile
<laughs> Hangi masal anlatıyorsun? Derin.
horoz bile uyusa uyanmayız tabii ki de.
<laughs> Ne yapalım şimdi Derin, bir fikrin var mı? Lavin, senin bir fikrin var mı peki?
Kaydıraktan kayalım diyorum. Evet, Şirin Baba.
Kaydıraktan mı? Aa, Derin Şirin Baba'yı unuttu. Evet, Derin şu an evin kapısını kilitledi. Kilitledi hırsız girmesin diye şu an adımlardan kaydırağa doğru gidiyor.
Kapıya çıktı.
Arkadaşı önde şu an.
Derin, hop hop hop, derin, hop hop hop. Gelsene.
Hop.
Şimdi Şirin Baba.
Evet, şimdi Şirin Baba'nın sırası. Hop.
Derin, hop hop hop.